Merhabalar. Edatra ile Zirve Muhasebe Programı'na muhasebe fişi kaydetme işlemini ele alacağız. Bu işlemleri gerçekleştirebilmek için EDATRA'ya giriş işlemini gerçekleştiriyoruz. EDATRA'ya giriş yapacağımız kullanıcı adı ve parolayı edatra aktivasyon işlemleri sırasında firmalarımızın belirlemiş olduğu mail adresi ve belirlemiş oldukları parola ile giriş işlemini gerçekleştiriyoruz. Giriş işlemi sonrasında birden fazla firması olan kullanıcılarımız firmalarının listesinin bulunduğu listeyi görebilmektedir. İşlem yapacağımız firmayı seçiyoruz. Ardından çalışma dönemini seçiyoruz. Genel muhasebe menüsünün altında gelen efatura, giden efatura ve giden earşiv menülerini görebiliyoruz. Örnek olarak gelen bir e-faturayı Zirve Muhasebe Programı'na muhasebe fişi olarak kaydedelim. Gelen efatura menüsüne geliyoruz. Aşağıda bulunan başlangıç ve bitiş tarih aralığını görebiliyoruz. Faturamızın tarihine göre tarih aralığımızı belirliyoruz. Yenile butonuna tıklıyoruz. Yenile butonu sayesinde firmalarımızın entegratör tarafındaki yetkili kullanıcı bilgileri edatra aktivasyon işlemleri sonrasında firma tanımlama işlemlerinde tanımlandığı için firmalarımıza gelen e-faturaları edatra gelen efatura menüsünde listelenebilmektedir. Faturalarımız listelendikten sonra öncelikle faturamızın başlık bilgilerini görüyoruz. Faturamızın fatura tarihini, faturanın numarasını, faturanın tipini, gönderen firma bilgisini ve tutar bilgilerini görebiliyoruz. Faturamızın malzeme bilgilerini görebilmek için faturanın solunda bulunan artı butonuna tıklıyoruz. Malzeme bilgileri içerisinde gelen e-faturadaki satır adı, satır KDV oranı, satır miktar ve satırdaki tutar bilgilerini görebiliyoruz. Gelen e-faturayı Zirve Muhasebe Programı'na muhasebe fişi olarak kaydedebilmek için öncelikle bazı eşleştirme işlemlerinin gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Gönderen firma adı, Zirve Muhasebe Programı'nda hangi cari hesabı ile eşleşecekse o cari hesabın seçim işlemini gerçekleştiriyoruz. Gelen efatura menüsünde cari eşleştirme alanımız cari ek alan gelen alanıdır. Cari eşleştirmesini gerçekleştiriyoruz.
Faturamızın solunda bulunan artı butonuna tıklıyoruz. Gelen e-faturadaki satır adımız, Zirve Muhasebe Programı'nda hangi stok hesabı ile eşleşecekse o stok hesabın seçim işlemini gerçekleştiriyoruz. Gelen e-fatura menüsünde stok eşleştirmesi, stok ek alan gelen alanından gerçekleştirilmektedir. Gelen e-faturadaki KDV oranı, Zirve Muhasebe Programı'ndaki hangi KDV hesabı ile eşleşecekse o KDV hesabın seçim işlemini gerçekleştiriyoruz. Gelen e-fatura menüsündeki KDV eşleştirme alanımız KDV ek alan gelen alanıdır. Edatra'da gerçekleştirdiğimiz eşleştirmeleri anlık olarak kaydetmek istediğimizde aşağıda bulunan eşleştirmeleri kaydet butonuna tıklamamız gerekmektedir. Anlık olarak eşleştirme kaydetme işlemi sonrasında gönderen firma adı eşleştirdiğimiz cari bilgisiyle diğer faturaları için de eşleşerek gelecektir. Aynı şekilde eşleştirdiğimiz satır adı başka faturalarımızda aynı şekilde geldiğinde seçtiğimiz stok hesabı eşleşerek gelecektir. %18'lik KDV hesabı eşleştiği KDV hesabıyla diğer faturalarda da eşleştirilmiş şekilde gelecektir. Firmalarımız eşleştirmeleri kaydet butonuna tıklamasa bile faturayı seçip zirveye kaydet butonuna tıkladıktan sonra gelen efatura menüsünü yenilediğinde gerçekleştirilen eşleştirmeler arka planda kaydedildiği için eşleştirmeleri hatırlayacaktır. Edatra'da cari eşleştirme işlemleri carilerin vergi kimlik ya da TC kimlik numaralarına göre kontrol edildiğinden gönderen firma bilgisi eşleştirdiğimiz cari hesabı ile başka faturalarda eşleşerek gelecektir. Örnek olarak belirlediğimiz faturayı kaydedebilmek için faturanın solunda bulunan boş kutucuğu işaretleyip zirveye kaydet butonuna tıklıyoruz. İşlem tamamlandı uyarısı sonrasında Zirve Muhasebe Programı'nı kontrol edelim. Zirve Muhasebe Programı'nı kontrol ettiğimizde Edatra'da belirlediğimiz örnek gelen e-faturanın başarılı bir şekilde Zirve Muhasebe Programı'na muhasebe fişi olarak kaydedildiğini görebiliyoruz. Edatra'da eşleştirme işlemleri gerçekleştirdiğimiz cari bilgisini, KDV bilgisini ve stok bilgisini eşleştirdiğimiz hesaplar ile tanımlı bir şekilde zirveye kaydedildiğini görebiliyoruz.
Faturamızın fatura numarasını, tarihini, gönderen firmanın vergi kimlik numarasını ve borç alacak tutarlarının eşleşerek zirveye tanımlı bir şekilde geldiğini görebiliyoruz. Edatra ile örnek bir giden e-faturayı da Zirve Muhasebe Programı'na muhasebe fişi olarak kaydedelim. Gelen e-fatura menüsünü kapatıyoruz. Genel muhasebe altında giden e-fatura menüsüne geliyoruz. Aşağıda bulunan başlangıç ve bitiş tarih aralığını görebiliyoruz. Kaydedeceğimiz faturanın tarihine göre tarih aralığımızı ayarlayıp yenile butonuna tıklıyoruz. Firmalarımızın özel entegratör tarafındaki yetkili kullanıcı bilgileri edatra aktivasyon işlemleri sonrasında firma tanımlama işlemlerinde tanımlandığı için firmalarımızın giden e-faturaları edatra giden e-fatura menüsünde listelenebilmektedir. Faturamızın başlık bilgilerini görüyoruz. Faturamızın solunda bulunan artı butonuna tıklayarak faturanın malzeme bilgilerini görebiliyoruz. Giden e-faturayı Zirve Muhasebe Programı'na muhasebe fişi olarak kaydedebilmek için bazı eşleştirme işlemlerinin gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Alıcı firma adı, Zirve Muhasebe Programı'nda hangi cari hesabı ile eşleşecekse o cari hesabın seçim işlemini gerçekleştiriyoruz. Cari eşleştirme işlemleri giden e-fatura menüsünde cariye kalan giden alanından gerçekleştirilmektedir. Cari seçimini gerçekleştiriyoruz. EDATRA'da cari eşleştirme işlemleri carilerimizin vergi kimlik ya da TC kimlik numaralarına göre kontrol edildiğinden alıcı firma adımız bir cari hesabıyla eşleştikten sonra aynı alıcı firmanın birden fazla faturası için seçtiğimiz cari hesabı eşleşerek gelecektir. Artı butonuna tıklıyoruz. Gönderilen faturamızdaki satır adı, Zirve Muhasebe Programı'nda hangi stok hesabı ile eşleşecekse o stok hesabın seçim işlemini gerçekleştiriyoruz. Giden e-fatura menüsünde stok eşleştirmesi, stok ek alan giden alanından gerçekleştirilmektedir. Birden fazla malzememiz olduğunda her malzememiz için stok eşleştirmesini gerçekleştirmemiz gerekmektedir.
Gönderilen faturadaki KDV oranı, Zirve Muhasebe Programı'nda hangi KDV hesabı ile eşleşecekse o KDV hesabın seçim işlemini gerçekleştiriyoruz. Giden efatura menüsündeki KDV eşleştirme alanımız KDV ek alan giden alanıdır. Eşleştirme işlemlerini gerçekleştirdiğimiz faturamızı zirveye kaydedebilmek için faturanın solunda bulunan boş kutucuğu işaretleyip zirveye kaydet butonuna tıklamamız gerekmektedir. Firmalarımız birden fazla faturalarını da eşleştirme işlemlerini gerçekleştirdikten sonra faturaların solunda bulunan boş kutucukları işaretleyip zirveye kaydet butonuna tıklayabilir. Örnek olarak belirlediğimiz giden e-faturayı seçip zirveye kaydet butonuna tıklıyoruz. İşlem tamamlandı uyarısı sonrasında Zirve Muhasebe Programı'nı kontrol edelim. Edatra'da örnek olarak kaydettiğimiz giden e-faturayı Zirve Muhasebe Programı'nda kontrol ettiğimizde başarılı bir şekilde muhasebe fişi olarak kaydedildiğini görebiliyoruz. Edatra'da eşleştirme işlemleri gerçekleştirilirken belirlediğimiz cari hesabı, KDV hesabı ve stok hesabının başarılı bir şekilde zirveye kaydedildiğini görebiliyoruz ve borç alacak tutarlarının da eşitlendiğini görebiliyoruz. Edatra ile Zirve Muhasebe Programı'na gelen efatura ve giden efatura menüsünde örnek olarak belirlediğimiz faturaları başarılı bir şekilde muhasebe fişi olarak kaydetmiş olduk. Firmalarımız giden efatura menüsündeki işlem adımlarını takip ederek giden earşiv menüsündeki gönderdikleri earşiv faturalarını da Zirve Muhasebe Programı'na muhasebe fişi olarak kaydedebilmektedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.